Seçilmiş kişi, herhangi bir kelime okunmadan önce, o anda sizi endişelendirebilecek dikkat dağınıklığını ortadan kaldırın. Çünkü biliyorum, bugünün sıradan bir gün olmadığını biliyorum. Bugün gün farklı ve sadece seçilenler bu manevi hareketi hissediyor. Kutsanmış bir şey var, sana gelen harika bir şey var. Bu videoya yanlışlıkla tıklamadığını biliyorum. Orada olduğunu biliyorum. İnanç dolu bir kalple. Çünkü hayatında pek çok şey doğru olmasa bile, Tanrı'nın senin için özel bir planı olduğunu biliyorsun. Bu mesaj Tanrı'dan cevaplara ihtiyacı olanlara gönderildi. Bu mesaj, beklemekten bıkmış olanlar için, belki de Tanrı'nın bize bakmayı unuttuğunu düşünenler içindir. Ama bak, yaşıyorsun ve bu en büyük işaret. Çünkü cennet hayatının kehanetini henüz bitirmedi. Tanrı senin ne kadar güçlü biri olduğunu gördü. Ne kadar kanıtla karşı karşıya olduğunuzu biliyor. Ve her gün güçlü olmak da yoruyor. Ama bugün, bugün üzerinde adın yazılı bir mektup var. Sizi fark ettiğinizden çok daha fazla tanıyan biri tarafından yazılmış bir mektup. Senin sorun değil, inle karıştırılmayan biri. Sessizliğinizi dinleyen, iç çekimlerinizi sayan, acı veren şeyleri saklamak söz konusu olduğunda gülümsemenizin kılık değiştirdiğini fark eden biri. Bu mektup Tanrı'dan sana. Ve açmadan önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Yalnız değilsiniz. Ama hiç olmadı. Eğer terk edilme yankı duydum varsa, sadece her şeyi değiştirmek için hazırlanırken gürültü cennet yapar. Tanrı'nın sessizliği olmaması demek değildir. Bu bir inşaat. Ve bugün bu sessizlik bir kelime, bir vahiy, bir teselli olacak. Biliyorum, çok uzun süre çok güçlü oldun. Dışarıda senin gücüne, sabitliğine, gülüşüne hayran olan ve her şeyi çözen insanlar var. Ağlayan yutmak zorunda kaldım ama sadece geceleri biliyorsun. Sadece kaybolan düşündün mü? Vazgeçmek, hayattan bir mola için sormak hakkında ne zaman anlar biliyor musun? Yine de devam etmek için seçti. Zarar bile uzandınız. Yaralı bile, hallettim. Yorgun bile, diğerleri neşelendirdi seni. Ve şimdi alma sırası sende. Benden bir sözü hak ediyorsun. Tatlılıkla fısıldayan ama cennetin gücünü taşıyan bir mesaj. Ve bu mektup da bu. Bu bir metinden daha fazlası.
O, sırf size ulaşmak için bu kadar yol kat eden ilahi bir kucaklamadır. Sadece sana, benim seçtiğim kişiye, benim seçtiğim kişiye. Çünkü bu mektubu senin anlayacağın kadar başka kimse anlayamazdı. Sana bir sır vereyim. Yukarıda senden sık sık bahseden biri var. Göksel salonlarda adın yankılandı. Ve bu acımaktan değil, hayranlıktan kaynaklanıyor. Melekler, her şey sizi yere itse bile nasıl kararlı kaldığınız hakkında yorum yapar. Sevgiyle karşılık verdiğinizde, hor gördüğünüzde bile izlerler. Ve bakın, meleklerin kendilerinin size yardım etmek, sizi taşımak, sizin için savaşmak için aşağı inmek istedikleri bir an vardı. Ama göklerdeki en yüksek ses, hayır, bölmeyin. Bu ruh daha büyük bir şey için uyduruluyor. Bu acı bakanlık olacak. Bu mücadele bir tanıklık olacak. Bu kalp, karanlığın ortasında bile aydınlık olmayı çoktan öğrendi. Ve böylece cennette bu kadar çok konuşuldun. Çünkü kırılsan bile, sen hala bir şifacısın. Güç olmasa bile, sen hala bir köprüsün. Kıtlıkta bile, hala teslim ediyor. Seçilmiş. Bu hafta sadece gitmek istediğin bir gün olduğunu biliyorum. Öyle bir gün geldi ki, inancın başarısız görünüyordu. Kalbin sorularla doluydu. Ve bunun için kendini suçlama. Derin olan her şeyi daha güçlü hisseder ve cesur olan da içeriden kanar. Ama şunu bilin, her saniyeniz izlendi. Gözlerini açtığın andan yorgunluğun seni yendiği ana kadar. Ve bu mektup cennetten senin hayatınla ilgili kayıtlar taşıyor. Sadece Tanrı'nın bildiği ayrıntılara, sadece sizin sahip olduğunuz düşüncelere, sadece sizin yuttuğunuz pişmanlıklara sahiptir. Ve ne diyor biliyor musun? Bütün bunların görüldüğünü, hiçbir gözyaşının boşa gitmediğini, sessizce çektiğin her imtihanın kutsal toprağa ekilen bir tohum olduğunu. Ve şimdi en hassas hasatın zamanı geldi, bilincin hasadı. Hiç yalnız olmadığını anlamak için, bu cuma gününün boş gelmediğini anlamak için, bir mektupla, mühürle, ilahi bir imzayla geldi. Şimdi sen söyle, bu mektubu sana okuyabilir miyim? Yemin ederim her şeyi farklı gözlerle görmeni sağlayacak.
Tek bir şey soruyorum, direnme. Sana bağlı değilmiş gibi davranmaya çalışma, çünkü bu sana bağlı. Bu mesaj kalabalığa gelmedi, ruhunuza, gizli yorgunluğunuza, söylenmemiş isteğinize geldi. Ve almaya hazır olduğunuzu onaylamak istiyorsanız, bulunduğunuz yerde derin bir nefes alın. Düşüncenizi birkaç dakikalığına teslim edin. Bir telefon aç, vücudunu eğ, o sesin ruhuna dokunmasına izin ver. Şimdi derin bir nefes al ve çünkü şu anda seninle konuşan benim. Ben, baban, Tanrın. Kimse bakmadığında seni gören kişi. Namaz kıldığın zaman seni dinleyen, yastığın içinde boğuk bir iç çekişti. Bu mektubu sıradan bir günde mi yoksa kalbinizin en çok cevaba ihtiyacı olduğu günde mi açtığınız önemli değil. Senin için zaman geç görünebilir ama benim için her zaman doğru olmuştur. Geldim ve her zaman geldiğim gibi geldim. Doğru günde. Tam istediğim yerdesin. Ve gecikmeleri, eğrileri, hayırları anlamadan bile bir şey biliyorum. Hiçbir şey kontrolümden çıkmadı. Hiçbir şey. Evlat, kızım, kimseyi endişelendirmemek için tuttuğun her gözyaşını gördüm. Vücudunun olduğu anı gördüm ama ruhun saklanmak istedi. Gördüm ve bundan daha fazlasını hissettim. Acı çektiğinde eğilirim. Sen çeneni kapadığında ben yorumluyorum. Çok güçlü olmaya çalıştığınızda, size bir kere de olmak zorunda olmadığınızı hatırlatmak için sinyaller gönderiyorum. Sadece benim olmalı. Sen benimsin, hatta yorgun, hatta kafası karışmış, hatta sessizsin. Sen benimsin. Kaç kez sordun? Tanrım, neden benimle? Ve susuyorum. Dikkatsizlikten değil, içinizde hiçbir kelimenin açıklayamayacağı bir güç oluşturduğum için. Çöllerde yürümene izin verdim ama seni asla yalnız bırakmadım. Savaşın sıcağında seni kanıtladım ama düşman seni bulmak istediğinde de seni sakladım. Seni kurtardım. Kaç kere bazı şeylerden kaçmanın şans olduğunu düşündün. Ama o benim elimdi. Benim meleğimdi. Kurtuluş için hazırlandı. Benim sözümde şöyle yazılmıştır. Çünkü seni her şekilde tutması için meleklerine senin üzerinde yetki verecek.
Bu güzel bir cümle değil, hayatınıza dair bir karardır. Ve başarısız da değilim. Hiçbir şeyin yolunda gitmediği günler olduğunu biliyorum. Her denediğinde bir şeyin çöktüğünü. Bir şey engel oluyor. Ve bunun ceza mı, suçluluk mu yoksa başarısızlık mı olduğunu merak ediyorsunuz. Ama dinle, bu ceza değil. Dikkatli ol. Kapattığım yollar var çünkü sonu acı olurdu. Seni sevmediğim için değil, sana gördüğüm gibi davranmadığım için hayatından çıkardığım insanlar var. Sen nadir bir işsin. Mücevherleri kesin. İlahi bir seçim. Ve kim böyle sevmeyi bilmiyor, seni yakın hak etmiyor. Hayatınızla ilgili vaatleriniz henüz yerine getirilmedi mi? Biliyorum. Ama söz verdiğim şeyi saklıyorum. Taşınmaya karar verdiğimde manevi dünyada hiçbir şey durmuyor. Parçalara ayırıyorum. Yerler hazırlıyorum. Adını kalplere üflüyorum. Son haftalarda karşılaştığınız bu savaş doğal değil, ruhani. Hasattan önce seni yormak istediler. Ama sana söylüyorum, durma. Bende kalırsın. Seni onaylıyorum. Seni destekliyorum. Ve şimdi size söylüyorum, yaşadıklarımın toza dönüştüğünü düşünmeyin. Hiçbir şey kaybolmadı. Kesinlikle hiçbir şey. Her şey çarpılarak iade edilecektir. Oğlu, kızı, birçok kez göklerde senin hakkında konuşmak için bir araya geldiler bilemezsin. Melekler adını biliyor. Melekler sessizce size eşlik etti. Melekler görünmez tehlikelerden size teslim etmiş. İçine çöken süre dışarıda gülümsediğini gördüm. Kendini yardıma ihtiyacın olsa birine yardım ettiğini gördüm. İnanılır gibi değil. Hatta zaman başkalarına sorun olacağını söyleyerek seni gördüm. Bu gökyüzü heyecanlandırdı. Unutulduğunu düşündüğün zamanı hatırlıyor musun? Senden başka ne zaman başkaları için her şey yoluna girdi? Sadakatini zaten gördüm. Her seçimi, her vazgeçişi manevi bir tohum haline geldi. Ve şimdi hasat zamanı geldi. Bu sessiz ihanet mi? Seni inciten adaletsizlik mi? Seni reddeden şey mi? Hiçbir şey boşuna geçmeyecek. Seni inciten şey, seni yönlendiren şey olacak. Ümidinle alay edenler hasadını görecekler. Çünkü bu intikam değil, ilahi adalettir. Oğul, ah, görünmez olduğunu düşündüğün zaman, sana en çok o zaman baktım. Kimsenin anlamadığı bir acı yaşadın ama ben oradaydım.
Ve şimdi ilan ediyorum, tazminat olacak. Adalet olacak. Teselli olacak. Zafer olacak. Hikayen bir tanıklık olacak. Acı olan şey tepki haline gelecektir. Hayatta kalmanın adı ne olacak? Kim seni kırık gördüyse, katlanmış meslerle kaldırıldığını görecektir. Hala zor günlerin olduğunu biliyorum. Ama seni asla terk etmedim. Şöyle yazıyor. Ve işte, dünyanın sonuna kadar bile her zaman seninleyim. Kötülük çoktan yenildi. Seni tehdit eden şey gücünü kaybetti. Cehennem çoktan kaybettiğini biliyor. Şimdi sessizce yazdıklarımı kendi gözlerinle görmen an meselesi. Oğlu, kızı Umut tarafından kandırılmıyorsun. Vaatlerle mühürleniyorsun. Rüzgar değişecek. Kapılar açılacak. Eviniz bunu hissedecek. Ailen görecek. Ve bir daha asla yaşayamayacağını düşündüğün günleri yaşayacaksın. Çünkü ben senin babanım. Ve yeni istasyonun geldi. Cennette bu yeni aşamanın bir adı var. Seçilmişlerimin ödül sezonu. Ve tahmin et ne oldu? Adın listenin en üstünde. Ben senin babanım. Sana yazdım. Seni seviyordum. Ve ben de buna uyacağım.